Ve Marsilya'dan Valbuena'nın e, görüntülerini rica edeceğim. Ben e, Ümit Özat da e, biraz önce belirtmişti. Demba Ba'nın görüntülerini bir ekrana getirelim arkadaşlar. yedi buçuk milyon pound'a işte Fenerbahçe'nin en çok istediği isimlerden birisi deniliyor. Demba Ba, Newcastle United'ın e, futbolcusu, yirmi yedi yaşındaki forvet, yedi buçuk
İyi oyuncu mu? Ben bunu seyretmedim.
Süper oyuncu Sinan
milyon
Demba Ba iyi.
abi.
pound'a serbest kalır şeklinde bir madde var e, sözleşmesinde.
İngiltere gol, gol kralı şu an.
Haftalık seksen bin pound teklif etmiş.
Kaç doğumlu? Kaç doğumlu
E,
Mehşen mi söyledi Hasan mı?
Evet, evet Ertem.
Bunu mu?
Haftalık seksen bin pound teklifte bulunmuş Queen's Park Rangers kulübü, ancak kendisi e, bu teklife hayır cevabını vermiş. Fenerbahçe'nin transfer listesinde ilk sırada yer alıyor şu anda Demba Ba.
Demba Ba.
E, Sinan abi, senin gözünden kaçmaz aslında bu tip futbolcular.
Müthiş oyuncu.
Müthiş bir forvet.
Müthiş.
E,
Nereli, nereli bu Demba Ba?
Şimdi bu e, biliyorum ben bu Hoffenheim'daydı. Esas bununla Obasi vardı Ertem.
evet.
İkisi tabii tabii işte biz
Hoffenheim şampiyon o zaman var mıydı?
Yoksa bu da Asamoah gibi Alman
beraber çıkmıştık.
Evet.
mı?
Biz ilk iki beraber çıkmıştık. Kaiserslautern, Hoffenheim ben. Yani bir Köln yani. Müthiş oyuncu Sinan abi. Bir de bunların da Obasi vardı.
Hocam sen şu Dembaba'ya takarsın kafayı.
Osa, Asamoah aradı geçen gün. Çok kırılmış sana.
Seni aradı mı?
Fransa, Fransa,
Bana değil, Ahmet Hoca'ya kırıldı ya.
Asam, Asamoah'yı sana da kırgın.
Fransa, Serb doğumlu.
Hocaya da teessüf bildirdi.
Bana ne, ben Asamoah'ın hakkını savundum ya.
Ya bir dakika, Demba'yı nasıl alacaksın? Çakıl taşıyla mı?
Demba Ba
Demba Ba
Alır hocam.
hocam.
Senegal, Senegal doğumlu, Senegal asıllı e,
Alır hocam, Fenerbahçe'de para var. Tamam.
Burkina Faso mu?
Fransız futbolcu sevgili
Pasaport.
Fransız mı?
seyirciler. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen beş doğumlu, bir doksan boyunda.
Yoksa ya?
E, Rouen, e, Mouscron, Hoffenheim, West Ham United ve Newcastle United formasını giyiyor şu anda. E, çok önemli bir isim.
Fransız milli takımında oynamış mı? Fransız milli takımında oynamış mı?
Senegal milli takımda oynamış.
O zaman Senegal.
Ertem
O zaman
Senegal milli takımda iki bin
Türkiye'de bu
Senegal.
yedide.
otuz gol atar en az. En az otuz gol atar Sinan abi.
Demba Ba,
Hani o bir Ferdinand vardı ya.
Ya bak işte ben sana söyleyeyim bak. Şimdi bir yabancı hoca getirdiğini düşün.
Les Ferdinand.
üç sene mukavele yaparsın.
Evet.
on beş milyondur en kötü faturası.
Evet.
İki tane oyuncu alırsın yabancı hoca geleceğine. Erkek hocaya devam edersin. İki oyuncu alırsın. Onun için diyorum Fenerbahçe taraftarına burada ihtiyaç yok.
E aldın.
Al Dem Baba'yı. Bak bu hocam bu iyi futbolcu.
Ya bir dakika. Bir dakika ya.
Bu tip oyuncular aldın mı tamam.
Bir dakika ya. Bir dakika tillah millah da
Futbolcunun tillahi.
Aa.
bir dakika beyler. Ben bu filmleri gördüm.
Hangi para? Hangi para?
Yine bu Beyaz T V, T V stüdyolarında burası restorasyondaydı, şurada dışarıdaki koridorda yapıyorduk programı.
Evet.
Sonra Ankara'ya gidip geliyorduk.
Evet.
Doğru.
Bir Mereleşler falan çıktı. Bir Chelsea dediler falan. on milyon on iki milyon.
Amer dedik hocam fikrimizi.
Bir dakika. Bir dakika Krasişler dendi.
Dedik.
Bir dakika beyler.
Hocam adam orada şey olmaz dedi.
Bu ülke ya bu ülke her tutmayan oyuncuda beş on milyon euro
Aa.
Hocam ama Demba Ba ayrı.
verip ne? Ne var
Hocam bu ayrı ayrı.
Demba Ba, Demba Ba iyi oyuncu.
Dembaba? Yolda görsen bana tarif et Dembaba'yı sen.
Ha Demba Ba hocam işte.
Hocam Demba Ba,
Demba Ba.
Uzun boylu yok yapacak.
Evet.
Demba Ba çok hızlı, iyi futbolcu.
Hoffenheim'de izledim ben.
Oynadı.
Evet.
Çabuk oyuncu.
Hoffenheim'de izledim.
Solun biraz da hızlısı.
Hocam biliyorsun.
Çok da iyi futbolcu.
Hocamın antipatisi var, antipatisi.
Ya bir dakika, Dembaba'yı alacaksın da Demba Ba, Demba Ba neyi oynar? Forvet mi oynar?
Ne bileyim. Abi hocam gol, gol, gol kralı şu an
Hocam bak bir doksan boyunda hocam.
Olabilir.
İngiltere'de ya.
Havadan çok iyi. Hocam havadan çok iyi.
Evet olabilir.
Bir kere bak ben sana söyleyeyim, ölü toplarda falan yazar.
He? Hocam ben karşılıklı oynadım.
İngiltere'de gol kralı hocam.
Dinlemez.
Bakın beyler anlamadınız.
Müthiş bir oyuncu.
Ben Demba Ba gelmesin, Demba Ba futbolcu
Evet.
Hocam bir de benim babaya
değil falan demiyorum.
Ya
antipatim var.
Hayır.
hocam senin, hocam sen bu Fenerbahçe çok şey yapıyor ya, değil mi ya?
Hayır.
Bir antipatisi
Peki.
Ama işte marifet Sinan
var hocam.
Allah Allah.
abi.
Beyler madem Dembaba'yı alacaksın, Krasic babayla Meireles babaya diye onar milyon euro bulursun.
Hocam ikisi de
Niye bozdun? Bozma dediğimiz halde.
İkisi de hocam Demba Ba doğrudan striker hocam.
Evet.
Şimdi bakın.
Striker. Doğrudan golcü.
Dembaba'nın hemen hemen mesaj geliyor bizi arayanlardan.
Sen tamam Asamoah Masamoah sevmezsin Demba Ba ama yani.
Dembaba'nın Dembaba'nın Arsenal'de peşindeymiş. En büyük hayali Arsenal'de.
Tabii ya.
Manchester City de istiyor diyor.
He?
City de
Liverpool ve Arsenal, evet.
Herkes de istiyormuş yani ama para meselesi.
istiyor diyor.
Biz biraz daha fazla verirsek biz pa orada fazla vermezler.
Queen's Park Rangers seksen bin pound verdi. Haftalık.
Orada alacağı para en fazla ben sana söyleyeyim. yedi yüz elli yedi yüz elli bin pound'tur.
Haftalık seksen bin pound.
Biz ona veririz iki buçuk üç gelir.
Sinan abi bu Hoffenheim'a
Haftalık seksen bin pound doğru. Haftalık seksen bin pound'u ama kabul etmemişler
Haftalık seksen bin pound önerildi.
Bir dakika, seksen bin pound zaman vur bakalım
Queen's Park Rangers.
Queen's Park Rangers seksen ay
aya. sekiz yüz pound mu oluyor?
Haftalık sekiz, seksen
Ay,
seksen bin, seksen
bin pound.
ayda şey yılda
bin ay, ayda üç yüz yirmi bin pound,
otuz iki ayda otuz, e, üç yüz yirmi bin pound ayda.
elli iki çarpı seksen.
yılda üç yüz yirmi çarpı on iki.
bir dakika.
dört milyon pound. Bu da yapar. Yılda
Hocam
altı milyon dolar.
altı yedi milyon euro.
biz ona var ya, biz ona veririz iki iki buçuk veririz gelir.
yedi milyon euro neredeyse.
Çok da gol atar. Çuvalla gol atarlar.
Kim verecek?
Futbolcunun tillahı var ya.
Musa Sol'la ikisi tutamazlar.
Bakın.
Verin hocam Ferit Şahin falan.
Beyler.
Yalnız şeyinde şöyle bir sözleşmesinde şöyle bir madde var Ahmet Hocam.
He. He.
yedi buçuk milyon pound veren e,
Alır.
Alır.
Hocam Fenerbahçe.
Dembaba'yı alır.
Tamam, ne olacak Fenerbahçe para? Verin bir yedi buçuk da ona verin.
Fenerbahçe alır hocam.
Krasic'e
Hocam
Hocam verdi
verdiniz, ona verdiniz.
Demba Ba.
Galatasaray bak.
Verin verin.
Başarıdan başarıya koşuyor.
Hocam.
Şampiyonlar Ligi'nde tur atladı.
Aynı şey, aynı şeyleri Galatasaray için de söyledik kardeşim.
Hocam Demba Ba futbolcu değil diyor musun?
Hayır, ne münasebet.
Ama hocam bir antipati var adama ya.
Ya niye antipatisi olsun?
Hasta mısın? Ruh hastası mısın? Ben nereden
VALBUENA'ya, VALBUENA'ya bir e, geçelim. VALBUENA'nın görüntüleri ekrana gelsin.
Valbuena beyaz mı? Valbuena beyaz mı?
VALBUENA beyaz, e, yirmi sekiz, bir anlatayım.
Evet. O zaman Ahmet hocam sever.
yirmi sekiz yaşında sevgili seyirciler, Fransa doğumlu. Orta sahanın sağında, solunda ve ortasında oynayabiliyor.
Asamahare.
Evet.
Çok süratli bir futbolcu. bir altmış yedi boyunda. E, hani pırpır futbolcu derler ya, her yere girebilen, e, her defansı dağıtabilen, inanılmaz hızlı bir futbolcu. E, Marsilya Beşiktaş karşılaşmasını anlatmıştım. O maçta da inanılmaz e, bir performans sergilemişti.
Evet.
Marsilya'nın Şampiyonlar Ligi maçlarından da hatırlayacaksınız kendisini.
Ya Demba Ba daha iyi gibi geliyor bana Ümit Özat.
Çok önemli bir futbolcu. on iki milyon euro piyasa değeri şu
Daha pahalı.
O biraz zor.
anda sevgili seyirciler.
Biraz zor.
E, yirmi sekiz
Ertem buradaki Fener maçında da oynadı.